Bugün sizlerle beraber hızlı trene bindik. Şu anda hızla yükseliyoruz.
Kemeri takılı mı kanka?
Kemer takılı arkadaşlar, görüyorsunuz.
Doğru söylüyorsun. Şimdi arkadaşlar
Yani eğer takmazsak can güvenliğimiz var sağlı, bakın. Bakın.
inmeye hazırlanıyoruz arkadaşlar. Bak şuradan ineceğiz. Şuradan indik, buradan hızlanıyor.
Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar telefonu ikili.
Güvenliğimizi aldık. Şu anda geliyoruz.
Allah'ım inşallah telefonum düşmez.
Arkadaşlar ben yaklaştığımızda size 3'ten geriye sayacağım.
Arkadaşlar yaklaşıyoruz.
Hadi.
3, 2, 1.
3, 2,
Hadi! Nasıl arkadaşlar? Ben çok iyiyim. Hadi bakalım.
Bakın annem de şurada oturuyorlar.
Burada arkadaşlar bir tane çimende oturan. Arkadaşlar ben çok iyiyim. Hadi bakalım devam ediyoruz.
Bence eğer bu video tutarsa, eğer arkadaşlar bu video tutarsa bir sonraki videoya başka bir konuğumu daha almayı düşünüyorum. Tabii ilk önce ondan izin almam lazım. Gelebilir mi tam bilmiyorum. Ama eğer abone olursanız ve like atarsanız bu süreçlerin daha fazlası gelecek.
Bu video 10.000 like çıksın.
10.000 like atın. Yine 5000 tane like ve geliyor.
5000 de abone.
Bakın arkadaşlar bakın. Bakın şimdi oradan
Arkadaşlar sana bir şey diyeyim mi? Bence bir sonrakine çarpışan arabaya binek, onun da videosunu çekelim. Ne dersin?
bence olur.
Tamam arkadaşlar, ikinci şeyimiz çarpışan araba, mükemmel bir video çıkacak.
O çarpışan araba, ben trambolin videosu çekeceğim.
Yok oğlum, aynısını çekelim, eğlenceli olur.
Yalnız Umut abimizin kanalına da abone olmayı unutmayın. Gerçekten çok güzel videolar çekiyor. Ben bile izlerken bayılıyorum.
Ve arkadaşlar ortak kanal açmayı düşünüyoruz ikimiz.
Yani eğer bu kanallarımızı beğenirseniz ortak kanal açacağız. Bakın arkadaşlar iki elimde bırakacağım. Bir elimde zaten telefon var. Bir elimde burada bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Bir elimde telefon vardı. Diğer elimde de zaten boş.
Arkadaşlar benim video hakkım bitti, ikinci videoya geçiyorum.
Benim video hakkımda yarım dakikada arkadaşlar. Bu şu an ikinci videosunu çekiyor. Benim video hakkım 4 dakika 35 saniye olmuş.
Arkadaşlar ben de çok yer dolu ya, o yüzden aldım. Bir iki dakika.
Daha demin evdeyken 4 dakika 50 saniyeydi. Neyse arkadaşlar şuradan geliyor.
Buradaki kırmızı ayna var.
Eğer biterse, yani video biterse ikincisini çekeceğim. Bakın yine iki elim burada bakın. Ve elimde de zaten telefonu tutuyorum. Hadi bakın.
Hadi bakalım, biz gidiyoruz. Üçüncü video arkadaşlar. İki de bitti. Üç de bitti. Sen çek kanka.
Arkadaşlar 1 dakika falan kaldı şu an videonun bitmesine. 4 dakika 35 saniye. 3 dakika 47 saniyedeyiz şu an. 48, 49, 50. Eğer video biterse yani o araç durarsa video bittiği saniyede yenisini çekeceğim.
Ve yenisi de çarpışan araba olacak arkadaşlar.
Yani yenisi derken ikinci parti çekeceğim. Olamaz.
İkinci part çarpışan araba.
4. dakikadayız. Ve şu anda 25 saniye falan kaldı.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın. İki elim burada.
Hakan. Hakan.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.